Merhaba çocuklar. Bugün birlikte kelebek nasıl oluşur onu öğreneceğiz. Benimle birlikte okumayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. İlk önce dişi bir kelebek bitki yapraklarının üzerine minik yumurtalar bırakır. Yumurtalar kelebeğin türüne bağlı olarak farklı görünebilir. İlk önce dişi bir kelebek bitki yapraklarının üzerine minik yumurtalar bırakır. Yumurtalar kelebeğin türüne bağlı olarak farklı görünebilir. Sonra yumurtalar çatlar ve içinden bir tırtıl çıkar. Tırtıllar yaprak yemeyi ve çok hızlı büyümeyi severler. Sonra yumurtalar çatlar ve içinden bir tırtıl çıkar. Tırtıllar yaprak yemeyi ve çok hızlı büyümeyi severler. Birden fazla vücut bölümü ön tarafa yakın altı gerçek bacağı ve genellikle göbekleri boyunca birkaç çift küçük bacak benzeri şeyler vardır. Birden fazla vücut bölümü, ön tarafa yakın altı gerçek bacağı ve genellikle göbekleri boyunca birkaç çift küçük bacak benzeri şeyler vardır.
Daha sonra tırtıl çok yemek yedikten sonra değişmeye hazırlanır. Kendini korumak için koza adı verilen özel bir kabuk yapar. Daha sonra tırtıl çok yemek yedikten sonra değişmeye hazırlanır. Kendini korumak için koza adı verilen özel bir kabuk yapar. Koza içinde tırtıl güzel bir kelebeğe dönüşür. Koza içinde tırtıl güzel bir kelebeğe dönüşür. Ve bir gün güzel bir kelebek ortaya çıkar. Çocuklar, şimdi soru zamanı. Soruların cevaplarını bulalım. Hazırsanız başlıyoruz. Kelebek bitki yapraklarının üzerine ne bırakır? A. Koza, B. Yumurta, C. Tırtıl. Doğru cevabımız B. Yumurta. Yumurtalar çatlayınca içinden ne çıkar? A. Kabuk, B. Kelebek, C. Tırtıl. Yumurtalar çatlayınca önce tırtıllar çıkar. Cevap C. Tırtıl. Tırtıllar ne yemeyi severler? A. Yaprak, B. Koza, C. Ağaç. Tırtıllar yaprak yemeyi severler. Cevap A. Yaprak. Tırtılların ön tarafta yakın kaç bacağı vardır? A. beş, B. altı, C. yedi.
Tırtılların ön tarafa yakın altı bacağı vardır. Cevap B altı. Tırtılın kendini korumak için yaptığı özel kabuğun ismi nedir? A. Gövde, B. Kozalak, C. Koza. Cevap C. Koza. Aferin çocuklar. Dilerseniz kelebek nasıl oluşur bir kez daha dinleyebilirsiniz. İlk önce dişi bir kelebek bitki yapraklarının üzerine minik yumurtalar bırakır. Yumurtalar kelebeğin türüne bağlı olarak farklı görünebilir. İlk önce dişi bir kelebek bitki yapraklarının üzerine minik yumurtalar bırakır. Yumurtalar kelebeğin türüne bağlı olarak farklı görünebilir. Sonra yumurtalar çatlar ve içinden bir tırtıl çıkar. Tırtıllar yaprak yemeyi ve çok hızlı büyümeyi severler. Sonra yumurtalar çatlar ve içinden bir tırtıl çıkar. Tırtıllar yaprak yemeyi ve çok hızlı büyümeyi severler. Birden fazla vücut bölümü ön tarafa yakın altı gerçek bacağı ve genellikle göbekleri boyunca birkaç çift küçük bacak benzeri şeyler vardır.
Birden fazla vücut bölümü, ön tarafa yakın altı gerçek bacağı ve genellikle göbekleri boyunca birkaç çift küçük bacak benzeri şeyler vardır. Daha sonra tırtıl çok yemek yedikten sonra değişmeye hazırlanır. Kendini korumak için koza adı verilen özel bir kabuk yapar. Daha sonra tırtıl çok yemek yedikten sonra değişmeye hazırlanır. Kendini korumak için koza adı verilen özel bir kabuk yapar. Koza içinde tırtıl güzel bir kelebeğe dönüşür. Koza içinde tırtıl güzel bir kelebeğe dönüşür. Ve bir gün güzel bir kelebek ortaya çıkar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım.